Merhaba arkadaşlar, bugün size Y D S hazırlık sürecinin en büyük kabusu olan ama aslında doğru yönetildiğinde en büyük kozumuza dönüşen bir konudan bahsedeceğim. Kelime ezberi. Çoğumuz sözlüğü açıp listelerce kelimeye bakıyoruz. Akşamına yarısını, ertesi sabahsa neredeyse tamamını unutuyoruz. Peki her gün yirmi kelimeyi sadece görmek değil, hafızamıza çiviyle çakmak mümkün mü? Önceleri kendi uyguladığım ve başarısını kanıtlamış kalıcı öğrenme metodunu şimdi adım adım paylaşıyorum. Hazırsanız başlayalım. Birinci kuralımız şu. Bağlamsız kelime sahipsiz bir çocuk gibidir. Çabucak kaybolur. Asla sadece kelime Türkçe karşılığı şeklinde liste ezberlemeyin. Her gün seçeceğimiz o yirmi kelimeyi mutlaka bir cümle içinde görmeliyiz. Peki bu yirmi kelimeyi nasıl seçeceğiz? Sıklık listelerini göreceğiz. Y D S'de en çok çıkan ilk iki bin kelimeyi baz alabilirsiniz. Ve sonrasında tür dağılımı. Yani yirmi kelimenin hepsi fiil olmasın. beşi fiil, beşi sıfat, beşi isim, beşi zarf şeklinde bir denge kurmalısınız. Kelimeyi ilk defa gördüğümüzde ona bir hikaye uydurmalıyız. Örneğin abandon, terk etmek kelimesini sadece terk etmek diye kodlamayın. Gemiyi en son kaptan abandon eder diye görsel bir hafıza oluşturun. Şimdi gelelim gün içindeki o sihirli rutine. Ben buna altın üçgen diyorum. Kelimeyi gün içinde üç farklı zamanda üç farklı yöntemle işliyoruz. Birincisi sabah giriş diyelim. İlk on beş dakikanızı yirmi kelimeye ayırın. Kelimenin telaffuzuna bakın, sözlükten İngilizce tanımını okuyun ve birer örnek cümle muhakkak yazın. Öğlen pekiştirme vakti, gün içinde mutlaka bir boşluğunuz vardır. Bu aşamada Quizlet gibi bir uygulamada e, kendi hazırladığınız kartlara bakın ama sadece bakmayın tabii ki. O kelimeyi kullanarak kafanızdan o anki durumunuzla ilgili komik, saçma ya da ciddi birer cümle kurmaya çalışın. Unutmayın, beyin duygusal tepki verdiği bilgiyi daha zor unutur. Akşam rutini için mühürleme. Uyuyana kadarki son on dakika o günün yirmi kelimesini bir kağıda yazın ve yanlarına eş anlamlarını yani sinonimlerini ekleyin. Y D S bir eş anlamlı kelime sınavıdır. Bunu unutmayın. Bir kelimeyi öğrenirken yanına en az bir arkadaşını eklemezseniz sınavda şıklar arasında maalesef kaybolursunuz. Peki bugün öğrendiğiniz yirmi kelime yarın ne olacak? İşte işin sırrı aralıklı tekrar sisteminde. Öğrendiğiniz bir kelimeyi şu periyotlarla tekrar etmelisiniz. yirmi dört saat sonra, bir hafta sonra, bir ay sonra. Bunu manuel olarak takip etmek zordur. Bu yüzden Anki veya benzeri akıllı kart uygulamalarını kullanmanızı şiddetle öneriyorum. Eğer bu rutini bozmazsanız bir ayın sonunda altı yüz kelimelik devasa bir akademik külliyata sahip olursunuz. Bu Y D S puanınızla doğrudan on beş yirmi puanlık bir artış demektir. Ve son olarak şunu unutmayın. Dil öğrenmek bir sprint değil, bir maratondur. Her gün yüz kelime ezberleyip üç gün sonra bırakmak yerine her gün yirmi kelimeyle üç ay devam etmek sizi o hayal ettiğiniz puana götürecek olan şeydir. Kendinize güvenin, kelimelerle bağ kurun ve her gün o yirmi adımı kararlılıkla atın. Başarı disiplini sevenlerin yanındadır ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum.